Merhabalar. Bugün Edebiyatın Küçük Ayrıntıları programında yine yazar, gazeteci, akademisyen Mahmut Şenol'la konuşacağız. Bugün biraz sinemaya doğru da giriş yapacağız. Sinema ve edebiyat ilişkisi üzerinde duracağız. Merhaba Mahmut, hoş geldin.
Teşekkür ederim Dizman, hoş bulduk.
Evet, söz sende Mahmut.
Evet, teşekkür ederim Dizman, sevgili dostum. Bugün edebiyatın kuşatıcılığını ve bütün öteki sanatlara, bütün öteki yapılara kadar ulaştığını, nasıl aralarına sızabildiğini konuşmak istiyorum seninle. Çok yakın bir zamanda iki önemli edebiyatçımızı, sanatçımızı kaybettik. Biri Firuzan, öteki de Ayla Algan Hanım. Her ikisinin cenaze törenlerinde bulundum İstanbul'da olmaklığım nedeniyle. Ve nasıl sevildiklerini, nasıl önemsendiğini bir kez daha görmek çok önemli bir his bıraktı üzerimde. Çok değerli insanlarımızı kaybetmişiz. Yakın zamanlarda başka kayıplarımız da oldu. Mario Levi'nin vefatı, pek çok öteki isimle beraber anılabilecek değerli isimler bunlar. Şimdi iki film var Yeşilçam'da, Türk Yeşilçam sinemasında. Bir tanesi, ikisi de aynı başlıklı. Biri 1966 yapımı Atıf Yılmaz'ın çektiği Ah Güzel İstanbul. Siyah beyaz tabii. Öteki de 1981'de hemen 12 Eylül'den sonra çekilmiş Müjde Ar'ın ve Kadir İnanır'ın oynadığı bir film. Onu da Ömer Kavur, yönetmenlerimizden Ömer Kavur, o da rahmetli, çektiği bir film. İkisinin tabii temaları birbirine çok benziyor. İkisi de İstanbul'da geçen öykü, biraz benzerlikler var. İkinci film Ah Güzel İstanbul'u Firuzan senaryosunu yazmıştı. Hikayesinden yola çıkılmıştı.
Kendi yazdığı bir hikayeden yola çıkarak.
Evet, Firuzan'ın hikayesinden yola çıkıldı.
Hı hı.
Şimdi önce ben istersen hemen 1966 yapımı Ah Güzel İstanbul'a döneyim. O filmde tabii değerli oyuncularımızdan sinemacı, tiyatrocu Sadri Alışık başrolde ve Ayla Algan ikinci başrolde. Çok ilginç bir aşk hikayesini şurada hemen sunmak istiyorum.
Evet.
Çünkü hakikaten kalplere dokunan, insanları çok etkileyen ve o yüzden de klasikleşmiş bir film unvanını hak etmiş bir filmden bahsedeceğiz. İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da Boğaz içinde bir yalı el değiştirmiş bir aile, İbriktaroğlu ailesi. Her şeylerini kaybetmişler. Son temsilcisi de Haşmet. Haşmet de zaten Haşmetli'den geliyor.
Evet.
İyi bir eğitim almış. Evet, Sadri Alışık işte o şey kıyafetiyle görünür ilk sahnede. Fötr şapkası, kravatı, bir beyefendi ama evet, hatırlıyorsun.
Sigarası.
Ve yalıdan yaşadığı, doğup büyüdüğü yalı elden çıkarılmıştır. Yoksulluğa düşüyor ve yeni sahipleri yalıyı alan sonradan görme bir burjuva ailesi gelip yerleşiyor. Ama diyorlar ki sen de işte uzaklaşma burada. Müştemilatı var yalının. O yalının müştemilatında kal. Orada yaşamaya başlıyor. Büyük acılar içerisinde, büyük üzüntüler içerisinde, yalnız her şeyden önemlisi. Ve geçimini sağlamak için de bir sokak eskiden vardı hatırlarsın. Şeyli, ayaklı kameralı.
Fotoğrafçı.
<clears throat> Evet, sokak fotoğrafçılığına başlıyor. Ve hikaye bu. Şimdi Sadri Alışık'ın önüne bir gün Ayşe isimli bir kız geliyor. İzmir'den kaçmış gelmiş, ailesini bırakmış ve İstanbul'da şansını deneyecek bir artist ajansına girecek ve orada işte ünlü yıldız olacak. Fotoğraf çektirmek istiyor. Sadri Alışık durumu anlıyor. Onun başına kötü şeyler gelebileceğini düşünerek ve sezerek onu uyarmaya çalışıyor. Aralarında bir tatlı gerilim var. Kız dinlemiyor bunu ve nihayet işte barlarda şarkı söyleyecek kadar zor günler geçirmeye başladığında en sonunda tabii bu arada bir ara onun evinde müştemilatında gelip kalıyor. Kalacak yeri yok. Sadri Alışık'la aralarında da bir 30 yaş kadar da büyük fark var.
Evet.
Biri genç kız, biri olgun bir adam. Ve Ayla Algan, Ayşe'yi oynayan Ayla Algan o bütün hüznüyle ve neşesiyle filmi coşturan bir oyun çıkarmıştır. En sonunda bana bir şarkı yazsana diyor. Onun elinden de Sadri Alışık'ın şarkı beste yapmak geliyor. Bir kanto yazıyor. Kanto ile meşhur oluyor. Fakat ne kadar meşhur olsa da arkası çok sağlam olmadığı için ve başına da pek çok tatsızlıklar geldiği için Ayla Algan'ı en sonunda bir dram içerisinde görüyoruz ve büyük intihara kalkışıyor bu arada ve hastanede onu ziyaret eden Haşmet İbriktaroğlu onunla beraberliğini ve aşkını ilan ediyor. Ayşe de çok mahcup, ne yapacağını bilemez haldeyken Haşmet'in sözü filmi bağlayan söz çok meşhurdur. Edebiyat sözü olarak da hatta Berceste Mısra gibi de tekrarlanır biliyorsun.
Evet, evet.
Korkma, dünyada her zaman inanılacak sağlam şeyler bulunur diye.
Hatta
Korkma. He?
onun öncesi de var. Diyor ki yaşıyoruz. İki kişiyiz.
Evet.
Birbirimizi seviyoruz. Korkma.
Evet.
Dünyada inanılacak sağlam şeyler de var.
Evet. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bütünüyle paragrafı vermiş oldun. Korkma demesi çok önemli. Bir şeyleri tutunabiliriz diye hakikaten tutunmaya çalışan iki insanın hayat hikayesi. Şimdi tabii bu eseri 1981'de aynı isim altında başka bir yönetmen, az önce söylediğimiz gibi Ömer Kavur çekti. Hikayesini de Firuzan yazmış ve senaryosunu da yine mesela müziklerini Melih Kibar yaptı. Çok önemli isimler var. Senaryo ve hikaye Firuzan'dan, Melih Kibar müziklerini döşemişti. Antalya Film Festivali'nde ikincilik aldı. Başka ödülleri de var. Acıklı bir hikaye bu da. Bir kamyon şoförü olan Kamil'in İstanbul'da bir hayat kadını diye adlandırılan, genel evlerde çalışan Cevahir isimli bir kadınla ilişkisini, Müjde Ar'la Kadir İnanır'ın oynadığı ilişkisini burada seyrediyoruz. Biraz acıklı bir şey. Kamil onu çok moda bir şeydir. Hayat kurtarmak ister kadını. Bulunduğu, düştüğü çukurdan kurtarmak ister. Bu bir bakıma tabii bir süre aralarındaki aşk bunun üzerine oluşacak. Bir türlü beceremeyecek ve en sonunda Kamil kendi yoluna devam edip Cevahir'i onu terk etmiş olacak.
Orada bir not düşebilir miyim? Bir not düşmek istiyorum. Kadir İnanır yani Kamil uzun yol şoförü. Bir süre sonra Selvi Boylum Al Yazmalım'da da şoför olacak.
Tabii uzun yol şoförü.
Şoförlük kavramı sinemada sanki böyle revaçta o günlerde değil mi?
Evet.
Kamyon şoförlüğü özellikle.
Evet öyle. Ben onu şöyle birazcık o dönemin sosyolojisi ve sosyo-iktisat açısından da baktığımızda bir şey söylemek istiyorum. Dikkat edersen 1980'ler, 70'ten itibaren 80'ler karayolculuğun geliştiği, taşranın İstanbul'a bağlandığı, daha kolay ulaşımın yapıldığı bir dönem. Köyden kente göçün hızlandığı bir dönem. Gelenler bir takım işler buluyorlar kendilerine, iş imkanları arıyorlar. Bir tanesi şoförlük, ya şehir içinde dolmuş taksi şoförü olacak ya işte şehirler arası gidip gelecek. Öyle bir kültürün var olduğunu. Tam da dikkat edersen o dönemin sanatı, müziği de buna göre inşa oluyor. Kamyonların arkasındaki o arabesk başlıyor.
Arabesk.
Tam o döneme oturan bir şeydir. Ama sadece bununla ilintili değil elbette. Pek çok başka dinamiklerle beraber çalışan bir toplumsal hareketi görüyoruz. Ama iyi saptama hakikaten şoförlüğün bir meslek ve oradan da bir hayat biçimine, sadece meslek değil bir hayat biçimine dönüştüğü ne işte 80'lerde görmekteyiz. Çok iyi tespit ettin Kadir İnanır'ın o filmi veya başka filmler de var. Sadece Kadir İnanır değil, şimdi ezberimde değil pek çoğunu unuttuk bile bazılarını ama evet, şoförlük önemli bir motif sinema için, tiyatro için, edebiyat için.
Hatta orada başka bir atıf da var. Şimdi aklıma geldi. Yıllar sonra yine Müjde Ar ve Şener Şen'in oynadığı bir komedi filmi olan Arabesk filminde de annesi köyden şehre gelirken bütün kamyon şoförleri bana tecavüz etti diyor.
Evet. Heh.
Nereden nereye evrilen sevdalı aşık kamyon şoförlerinden tecavüzcü kamyon şoförlerine evrilen bir Türkiye var.
<laughs> Evet, evet. Tecavüzcüye kadar gelen evrilen bir kültür.
Tabii orada bir gerçeklik yok. Bir komedi unsuru olarak kullanılıyor.
Evet, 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 evet. Şimdi tekrar Ah Güzel İstanbul'a dönersek isim benzeşmesi ve iki ünlü yakın zamanda kaybettiğimiz iki kadın sanatçımız, edebiyatçımız, kültür insanımızın bu filmlerdeki bulunuşu ve bu filmlerle beraber bize büyük bir emaneti bıraktıklarını söylemek mümkün. Hakikaten Türk kültür yaşamının baş tacı eserler bunlar. Mutlaka izlenmesi gerekir. Ben öğrencilerime sıkça söylüyorum, lütfen böyle TikTok'larla, Instagram'larla vakit geçirmeyin. Hiç değilse haftada bir gün olsun bir klasik Türk filmini. Bunlar panteondur. Birer Türk aydınlanmasının tıpkı Varlık Yayınları nasıl bir panteonsa, çeviri eserler Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı, bastığı 1940'larda Hasan Ali Yücel'in başkanlığında o çeviri ekiplerinin yaptığı müthiş Azra Erhatlar, Sabahattin Eyüboğulları'nın çevirdiği o müthiş eserler, bütün Fransız edebiyatını, bütün İngiliz edebiyatını, Türkiye aktarmalarını nasıl bir panteon inşa ettiyse bize, benzer şekilde bu filmlerde, Yeşilçam'ın bu filmleri de diyeceğim, mutlaka ben öğrencilerime söylüyorum, izleyin, klasik filmlerle tanışın diye. Bunlar önemli iki film olarak burada yeniden dile getirmek istediğim bir şeydi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu Kamil'in, şoför Kamil'in yaptığı tıpkı düşmekte olan bir kadını kurtarmak isteyen Haşmet İbriktaroğlu'nun yaptığına benziyor.
Benzer.
İkisi de kadın kurtarmaya çalışıyorlar. Buna sevgili Dizman bir Kopetua kompleksi adı verilir. Çok kısaca bir bahsetmek isterim. Ben onun üzerine çalıştığım için şu anda Reşat Nuri Güntekin geçen hafta yaptığımız, geçen ilk programımızda yaptığımız eski hastalıkta da buna benzer bir Kopetua kompleksi. Bir kadını ayakta tutmak, hayatında tutabilme çabasının erkeklerdeki karşılığı. Kopetua bir kral, mitolojik hikayedir. Roma mitolojisinden, Roma folklorundan da gelen bir şey. Roma döneminin bir Afrikalı kral. Bir gün sarayında otururken sokaktan geçen, işte balkonda sokağa bakıyor. Geçen bir kadını görüyor. Bir dilenci bir kadın. Üstü başı yırtık dökük. Birdenbire ona tutuluyor ve derhal alın getirin, bakımını yapalım, eğitelim ve ben bunu eş yapacağım kendim. Aman efendim yapmayın etmeyin diyorlar. O dilenci işte sokaklarda biz onu görüyoruz. Orada burada yatıp kalkıyor. Öyle bir kadın, ne yapacağız onu derken istemiyorum, getireceksiniz onu diyor. Getiriyorlar. İşte ünlü My Fair Lady filmindeki gibi bir sokaktaki kızı eğiten o iki tane İngiliz centilmenin hikayesine benzer bir şekilde bir süreçten geçiyor bu dilenci kadın.
Evet.
İnanılmaz eğitimler gördükten sonra eşi oluyor. Copetia'nın, Kral Copetia'nın. Ondan sonra da başına gelmedik kalmıyor. O da ayrı bir şey. Bu da biraz da yine Yunan mitolojisindeki ünlü Pygmalion heykeltıraşın hikayesine benzer. O da yaptığı, yonttuğu taşa, kadın heykeline aşık olup sonra ona o aşkından dolayı ne yapacağını bilemezken işte Tanrıça tarafından, Afrodit tarafından bu heykele, taşa can veriliyor ve nitekim onu karısı yapıyor. Ardından da kadın bir gün pencereden sokaktaki geçen bir erkeğe bakıp onun arkasından gidiyor. Böyle bir hüzünlü bir hikaye de vardır. Burada da böyle bir şey var ikinci filmde.
Bütün aşklar gibi mi diyelim?
Demesek daha iyi. Demeyelim.
Evet. Bazı aşklar gibi diyelim.
Aşk, bazı aşklar diyelim. Böyle olabiliyor diyelim. Öyle. Neyse. Peki. Şimdi orası çok bam teli
Yok, hayır, bunu açabiliriz. Aslında bunu açabiliriz. Evet, bazı aşklar gibi. Çünkü bu filmde de böyle göndermeler var. Her iki filmde de. Biraz da yabancılaşma da var.
var.
Birbirine ve topluma yabancılaşma duygusu da var, değil mi?
Evet. Kesinlikle öyle. Ama aşkların böyle bir hüzünlü, hazin sonları olmasa belki de edebiyat eserleri, şiirler çıkmayacaktı. Nitekim Attila İlhan Bey'in şiirlerinde de bunu görürsünüz. Hep bir kayıplar, gidenler.
Aragon mutlu aşk yoktur demiştir.
Elbette. Tabii. <laughs> Kesinlikle öyle. Şimdi bu arada Sadri Alışık'tan bahsedeceğiz. Sadri Alışık'ın da bir edebiyatçı olduğunu unutmayalım.
Evet.
Çok tanınmış bir şair olamadı, olmadı. Belki de kayınbiraderi olan Çolpan İlhan'la evli Sadri Alışık biliyorsunuz. Onun abisi olan Attila İlhan Bey'in gölgesi altında mı kaldı diyeceğim, bilemiyorum ama güzel şiirleri de var. Mesela bir tanesini hemen şuraya not aldım. Ezberimde değildi. Oradan okuyuvereyim.
Lütfen.
Sadri Bey'in rahmetli. Ben Telefat-ı Adiye'den Paşabahçeli Sadri Alışık, babam Kaptan Rafet, anam zavallı Saffet. Ben 50 yıllık bir sinema, tiyatro çöpü. Artık çöpler denize dökülmüyor, yasak. Acaba sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak diye yazmış ve devam ediyor. Yoksa bu telafat-ı adiyeyi hiç mi hiç hatırlamasak diye bir kısım.
Orhan Veli tarzı. Evet.
Evet, biraz aynı dönemin o birbirlerini etkileyen bir kuşak. Tabii Attila İlhan'a gidersek sözü aşka getirdik. Onun da Belma Sebil şiiri, Kallavi Sokak'taki, İstiklal Caddesi'ndeki Belma, şimdi Fıçın lokantalarının olduğu yer orası.
Evet, evet.
Meşrutiyet Caddesi'ne bağlanan İstiklal'den. Onun şiiri de bir bambaşka şiir. Perşembe değilse pazar, Mayıs değilse, Nisan değilse Mayıs, ben Belma Sebil'i bulurum diye tamamladığı şiirde. Herkesin bir arayışı var. Belki de Belma Sebil de Attila İlhan için tıpkı Kopetua kompleksindeki o kadın yahut buradaki filmlerde Ayşe olacaktı ya da Cevahir olacaktı. Şoför Kamil'in kurtarmaya çalıştığı kadın gibi. Şimdi tabii çok kısaca bahsedeyim. Ayla Algan'ı Ocak ayının başlarında vefat etti. 7 Ocak, 4 Ocak mıydı? Tam hatırlamıyorum. İlk haftasında. Darülbedai'de, Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu'nda, Şehir Tiyatroları'nın Muhsin Ertuğrul sahnesinde bir anma töreni, ardından da Aşiyan'a götürdük. Orada defnedildi. Ve yine orada Biket İlhan hanımefendi ile karşılaştım. Yönetmenimiz Atilla Bey'in eşi, Attila İlhan'ın.
Eski eşi.
Evet, Ayla Algan'la çok film yönetmeni, çok iyi bir film yönetmeni.
O da bir film yönetmeni. Evet.
Çok iyi eserleri var. Atilla Bey'in bir filmini de
Televizyon dizisini yönetmişti galiba, değil mi?
çekmişti. Bir televizyon dizisi de var, evet. Şimdi hatırlamıyorum adını.
O Atilla İlhan'ın yazdığı Kartallar Yüksek Uçar mıydı acaba?
Ama evet, sanıyorum o doğru.
Evet.
Çok enteresan. Aradan kısa bir süre geçti. Firuzan Hanım'ı kaybettik. Firuzan Hanım'ın anma töreninde de Yapı Kredi yayınları düzenlemişti töreni. Orada da karşılaştık. Herkese uzun ömürler diliyorum. Böylesine acılarla geçen birkaç ay olduğu için biraz da bu konuşmayı ona bağlamak istemiştim.
Evet.
Ayla'dan hatırlarsın Koca Öküz şarkısıyla çok popüler bir pop şarkısı yaptı. O hala dillerde dolaşan bir şarkı.
Folk, Türk folk müziğinin pop'a aktarılmasının öncülerinden biri zaten, değil mi?
Evet, öncülerinden biri.
Üç Biberlerle birlikte, Moğollarla birlikte.
Evet, kesinlikle.
Koca küsün dizindedir dermanı, dermanı. Ölme de koca küs bu yılda kaldır parmağını aman, aman. Aşırdın beni, yoldan şaşırdın beni, derde düşürdün beni. Ha koca küs, ha Köroğlu.
Sadece sinema değil, tiyatro, zaten sinemada pek çok filmde oynadı ama tiyatro, eğitmenliği, yazarlığı ve çok yönlü bir kişiliğiyle Ayla Algan hakikaten unutulmaz bir isim olarak bir yıldız gibi parladı. Hala ışığını bizde tutuyor. Görmeliydin kalabalığı. Sen İstanbul dışında olduğu için olsan eminim ki cenazede olurduk. O kalabalığın, o sevgi dolu kalabalığı görünce nasıl bir ışık tutabildiğini gördüm ve tüylerim diken diken olarak anlatıyorum bunu yine. Aynı şekilde Firuzan için de bunu söylemek mümkün. Ve tabii iki filminde bir edebiyat eserine ve ünlü isimlere dayandığını, bu isimlerin de edebiyatla, şiirle, sanatla bağlantılarından bahsettiğim bu şeyde şunu hemen söylemem lazım. Firuzan'ın 47'ler isimli romanı, yine hikaye kitaplarından Parasız Yatılısı, Kuşatması, Benim Sinemalarımı hatırlarsın. Böylesine bir zenginlik içerisinde Türk Edebiyatı'na emanet ettiği bir büyük kanon var. Büyük bir edebiyat kültürü var. Dolayısıyla bunların sinemaya aktarılması açısından da bundan sonraki yönetmenlere ya da gelecek kuşaklara çok iş düşecek. Çok zengin bir kaynak var elimizde. Her birinden bir film, bir tiyatro eseri, başka bir şey, başka şeyler çıkartmak mümkün. Hatta bunlarla ilgili belki belgesel çalışmaları da yapmak çok çok mümkün. İşte burada onun belki küçük bir böyle hani kışkırtıcı, provoke edici bir konuşmasını yaptık seninle.
Böyle düşünüyorum. Bilmem senin düşüncen de aynı yönde olduğunu zannederim.
Evet.
Herhalde çünkü senin bir belgeselciliğin var bir yandan. Biraz da lafı sana da uzatıyorum. Bunlarla ilgilendiğini de belgeselciliğini biliyorum.
<laughs> Evet. Evet.
Çok da güzel şeyler yaptın.
Teşekkür ederim. Orada şunu ekleyebilir miyiz? Füruzan özellikle hikayelerinde alt tabaka insanlarını çok başarıyla anlatmıştır.
Evet.
Bu benim sinemalarımdaki iki karakter de Füruzan'ın hikayelerinde anlattığı karakterlerin bir prototipi gibi, bir toplamı gibi, sanki bir özeti gibi gelmiştir hep bana.
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet.
Yani Cevahir de, Kamil de alt tabakadan ama duyarlı ve duygulu insanlar.
Evet.
Füruzan'ın hikayelerindeki karakterler de hep aslında duygulu, duyarlı insanlardır.
Evet, her birinde bir ben çok Firuzan'ın hikayendeki karakterlerde hep bir hüzün görüyordum ama. Bilmiyorum sen yakalar mısın?
Evet, evet.
Bir hüzün taşıyor.
Evet, evet. Onu demeye çalıştım.
Sanki hüzün,
Duygulu derken, evet, hüzünle yoğrulmuş bir duygu.
o hüznün arkasında tabii toplumsal gerçeklik de yatıyor. Yoksulluk, savrulmuşluk, dağılan aileler, birleşmeye çalışan insanlar ya da birleşemeyenlerin hikayeleri var. Çok haklısın, evet. Oradaki duygusallığı belki de keder demeyelim. Keder çok başka bir şey.
Değil, evet, keder değil.
Melankoli çok daha içinden çıkılamaz bir bölümü. Ama tatlı bir hüzün ya da baş edilebilir bir hüzünle dolaşan insanları görüyoruz Firuzan'da ve onun eserlerinde.
Bir önceki filmde de, Atıf Yılmaz'ın filminde de bir yabancılaşma duygusu var. Aslında orada çok bugün artık bilinmeyen, bugün örneği kalmayan bir insan tipi var. Osmanlı'dan gelen, zengin ama sonra varlığını kaybetmiş insanların bir düşmüşlüğü var. Hatta orada benim hiç unutamadığım bir repliği vardır.
Evet.
Sadri Alışık'ın, yani Haşmet İbriktaroğlu'nun der ki,
Haşmet İbriktaroğlu'nun. Evet.
evet, bütün ömrümce çalışmadan yaşamanın yollarını aradım. Belki de sırf bu yüzden çok yorgunum der. Böyle Miras 7 Cumhuriyet'in ilk yıllarında edebiyatımızda, romanımızda da çok kullanılmıştır.
Evet.
Miras 7, Hovarda, Bohem insan yapısı çok vardır.
Evet.
Geçen hafta konuştuğumuz eski hastalıktaki kadın da biraz bunun karşılığı, tam olmasa bile biraz karşılığı.
Ucundan kıyısından bir benzerliği var şeyin, Züleyha'nın da. O da bir İstanbul ailesinin yavaş yavaş çökmekte, Erenköy'deki yalıları, köşklerinin satılmaya başladığı bir dönemin kalıntısı gibi kendine bir yer, yuva arıyor ve işte Yusuf'la olan evliliğini anlatmıştık. Orada babası tesis etmeye çalışıyor. Hemen aklıma gelen bir şey, Melih Cevdet Anday'ın Aylaklar romanı. Başlı başına bir çöküş romanı. Bir aileyi ayakta tutan Neriman Hanım mıydı, Nermin Hanım mıydı, hatırlar mısın?
Evet.
Ailenin Başındaki ana kadın karakter yeğenlerini, damatları, işte şeyleri, kuzenlerini o ailenin çerçevesinde tutmaya çalışıyor ama her biri birer kopuş içerisinde. Çünkü artık hızlı bir şekilde modernleşmeye doğru giden ailenin parçalandığı bir süreç içerisinde. Cumhuriyet'in ilk yılları 1940'lar 50'lere geliyoruz. Hikaye böyle pek çok başka hikaye de var hiç kuşkusuz. Aklıma gelen o. Tabii şimdi şey var. Burjuvazi Cumhuriyet'le beraber kendini toparlayıp kimliğini bulabildi. Osmanlı toplumunda burjuvadan bahsetmek mümkün ama aristokrat burjuvalar bunlar. Her birinin sarayla bir bağlantısı var. İngiltere'den alınmış o ünlü 25 bin, 250 bin altın mıydı? Rakamı yanlış söylüyor olabilirim. Birden hafızamdan silindi. Gelen büyük yardımları pay ettiler. Bugünkü Boğaz'daki yalıların pek çoğu o paralarla yapılmıştır. Aslında sonra Türk halkı ödedi o paraları, borçları.
Tabii.
İşte o paraların dağıtıldığı, özellikle saray ve saray erkanının çevresindeki insanlarla beraber zenginleştiği birdenbire bir İstanbul'da zenginliğin aktı ama aristokrasinin elinde kaldığını görmekteyiz. İşte oradan parçalana parçalana İbriktaroğlu'na kadar gelen ve nihayetinde Timur Selçuk'un da bestelediği o şarkıda söylendiği gibi yaşamanın yorgunuyum ben diye bir şarkısı vardı. Hatırlıyor musun şarkıyı? Yaşamanın yorgunuyum ben, hayatın bıkkınıyım ben diyor şarkısında. Çünkü orada da bir aristokrat var. Hayatı boyunca çalışmamış bir adamın hikayesiydi. Belki şu anda istersen
Hmm. Evet, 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 evet. Bir insan ismiyle olan bir şarkı.
hemen şuradan bu. Evet, evet söyleyeceğim şimdi.
İnsan ismiyle olan bir şarkı.
Timur Selçuk.
Evet, hatırladım da şimdi tam aklıma gelmedi.
Ya, burayı sen nasıl kesersin?
Hatta bir tiyatro oyunu için yazılmış. Bir tiyatro oyunu için yazılmış bir şarkıydı.
Evet, sen çok güzel.
Ast için yazılmış bir şarkıydı galiba.
Bilmedim fiyatını ömrümce. Ekmeğin, şekerin, tuzun musun? Girmedim bakkal kasaptan içeri. Ayağıma geldi ne istedimse kondu önüme ne yedimse. Esvaplarım ütülü, mintanım kolalı, potinlerim boyalı. Bıktım dünyayı sırtımda taşımaktan. Hayatın yorgunuyum ben, rahat vurgunuyum ben.
Güzel bir şarkı. Unutulmaması gereken bir tiyatro müzikali parçası.
Bir de aklıma şey geldi şimdi. Bu ailelerin değişimi dönüşümü Cumhuriyet'in ilk döneminde Reşat Nuri'nin Yaprak Dökümü de çok ilginç bir romandır, değil mi?
Evet, evet. Ne güzel yakaladın.
Belki bir gün onu da konuşuruz.
Bak, yaparız pekala. Böyle ufak ufak anekdotlarla döşeyeceğimiz bir şey olabilir. Yaparız hay hay. Hadi görüşmek üzere diyorum.
Hadi görüşürüz.
Daha sık haberleşmek üzere.
Teşekkürler. İyi günler.
Hoşça kal. Selamlar, sevgiler.